Bizim bugünkü mücadelemiz akılla, çalışkanlıkla, bilgiyle, proje üretmekle, insanlarla iyi diyalog kurmayla paralel. Tabii ben bir yanıyla da İstanbul'un belediye başkanıyım. İstanbul Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük şehri. Dünyanın başkenti dediğimizde hiç de abarttığımız bir tarif olmaz. 16 milyonluk bir kentin aynı zamanda bütün ülkeyi kapsadığını da biliriz ki en yoğun nüfuslardan birinin de Tokatlı hemşerilerimiz olduğunu ifade etmem gerekir. Bu bakımdan bizim bugünkü nefer olma konusundaki en önemli referansımız nedir derseniz aslında İstanbul'da 4 yıldır ortaya koyduğumuz faaliyetlerimiz ve hizmetlerimiz. Şunu iddiayla söylemek isterim. Elbette ki her insanın eksiği vardır. Bizim de eksiklerimiz, hatalarımız olmuştur. Ama ben bir 5 yıl içerisinde bir kentte yapılacak hizmetleri ele aldığımızda ve bunu kriter olarak önümüze koyduğumuzda iddiayla söylüyorum, İstanbul'un gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olmak istiyorum. Bu çabayı ortaya koyuyorum. Bunun tabii takdiri vatandaşlarımızındır. Ama hem işlerimizde üstün kabiliyet ortaya koymak hem de insanlarımızın ihtiyaçlarına dönük yeni hazırlıkları kente yapabilmek, hem de bir şehre vizyon katmak ve geleceğini tasarlama konusunda yoğun çalışmalarımız var. Bu referans benim için bir avantaj. Hem İstanbul'da bir avantaj hem de ülkemizin her noktasında bir avantaj. O bakımdan anlatacak çok şeyimiz var. Hiçbir şehrimizde kendimi yabancı hissetmiyorum. Çünkü biliyorum ki bazı şehirlerin daha fazla nüfusu İstanbul'da yaşıyor. Yani bir Tokat'ta İstanbul'da var diyebiliriz. Bu bağlamda hiçbir şehirde kendimi yalnız hissetmediğim gibi kendimi çok ait hissediyorum.